iki bin on birin sonlarında Sony Ericsson'daki Ericsson payını satın alarak yola kendi markasıyla devam eden Sony, iki bin on ikinin başında düzenlenen C E S iki bin on ikide e, ilk Xperia cihazını, iki bin on ikinin ilk Xperia cihazı aynı zamanda Sony Xperia S'i tanıtmıştı. Sony Xperia S görmüş olduğunuz gibi, e, Sony'nin çizgisini fazlasıyla yansıtan bir cihaz. E, Xperia S'in siyah ve beyaz renkleri bulunmakta. Elimizde görmüş olduğunuz gibi, e, siyah renkli model var ve oldukça ağır, havalı bir model olduğunu söyleyebiliriz. Tamamen plastikten yapılmış bir, e, kasayla gelmekte Sony Xperia S ve bu yumuşak pürüzsüz plastik, e, oldukça düzgün gözüküyor. E, cihaza sıradan bir hava vermiyor kesinlikle. Tabii siyah rengin biraz daha, e, kaliteli durduğunu söyleyelim. Bizim gördüğümüz, gözlemlediğimiz bu şekilde. Tabii, e, beyazın da kendine göre bir havası var. Bunu söyleyebiliriz. Cihazın önün üstünde, e, cihazın ön tarafında dört nokta üç inçlik, e, bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmi piksel çözünürlüklü bir ekran var. Ekranın, e, piksel yoğunluğu oldukça yüksek, yaklaşık üç yüz kırk P P I'lik bir piksel yoğunluğu var. Bu da, e, karşımızda iPhone dört ve iPhone dört S'in Retina ekranından daha, e, piksel yoğun bir ekran var demek oluyor. Bu ekranın, e, siyah renk, e, derinliği de oldukça yüksek. Karşımızda siyah rengin oldukça derin olduğu bir ekran var. Öyle ki, e, ekranı telefonun kendisinden, siyah renkli gövdesinden ayırmak çok da mümkün gözükmüyor. Bunu söyleyebiliriz. Oldukça keskin, kontrast oranı oldukça yüksek, yazılar oldukça güzel gözüküyor. Bunu söylemem, e, gerekiyor. Aynı şekilde grafikler de oldukça güzel görünüyor. Ancak, e, renk bakımından, renk doy-, e, renk düzgünlüğü, renk doğruluğu bakımından ekranın biraz zayıf kaldığını söyleyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi ekrana, e, belli bir açıdan baktığınızda renklerin kolaylıkla, e, değişmeye başladığını gözlemleyebiliyorsunuz. E, arttırdığınızda görüş açısını tabii bu biraz daha fazlalaşıyor. Bunu söylemem gerekiyor Sony Xperia S'in ekranıyla ilgili olarak. Ancak ekranın genel olarak kaliteli olduğunu söyleyebiliriz. E, içerikleri düzgün bir şekilde gösteriyor. E, yazıları düzgün bir şekilde okuyabiliyorsunuz. E, akıllı telefon kullanımını genellikle, e, gözünüze, e, dik bakacak şekilde gerçekleştirdiğinizi düşünecek olursak bu ekranın, e, iş göreceğini, fazlasıyla iş göreceğini söyleyebiliriz. Devam edelim. Ekranın altında dikkatinizi çekmiştir. Şeffaf bir, e, şerit bulunmakta. E, bu şeffaf şeridin üzerinde Android'e özel, e, ikonlar dikkat çekiyor. Geri, ana ekran ve menü ikonları. Tabii, e, ilk başta telefonu ilk aldığınızda, e, parmağınız ister istemez bu ikonlara gidebilir. Direkt şeridin üzerine basmayı isteyebilirsiniz. Ancak, e, görmüş olduğunuz, e, noktasal bölümler, e, dokunmatik bölgeleri teşkil ediyor. Yani Esas işlevler görmüş olduğunuz e, bu dokunmatik bölgelere yüklenmiş durumda. E, şerit ise sadece telefonun güzelliğine güzellik katan, aynı zamanda telefon için e, antenin e, bir parçası işlevini gören bölüm olma özelliğini taşıyor. Bunu söylememiz gerekiyor. Sony yöneticileri bu şeridin aynı zamanda e, telefonun ekranın güzelliğini altını çizen bir e, bölüm olduğunu söylüyor. E, arkadan da baktığınız zaman aynı şekilde önde olduğu gibi arkada da bu e, navigasyon e, tuşlarının ikonlarını görüyorsunuz. E, herhalde elimi de arkadan seçebiliyorsunuzdur. Şeffaf bölge bunu sağlıyor. Xperia logosu hem arkada hem de önde e, bu meta, e, şeffaf şeridin altında kalan bölümde e, dikkat çekiyor. E, bunu söyleyebiliriz. Daha sonra çıkan Xperia U'da bu alttaki bölüm çıkartılabiliyor. Başka e, kapaklar takılabiliyor buraya. Xperia P'de ise görmüş olduğunuz e, şeridin üzerindeki dokunmatik bölge yok. E, dokunmatik işlevler doğrudan şerit üzerine e, konumlandırılmış, yüklenmiş. Bunu söyleyebiliriz. Belki ileride o telefonları da inceleme şansı bulabiliriz. Telefonun arkası e, plastik bir kapak var telefonun arkasında. Bu kapağı e, hafif bir baskıyla ittirebilirsiniz. Karşınıza Xperia e, S'in iç bölümü çıkıyor. Xperia S'in e, bataryasını çıkartamıyorsunuz, bunu söyleyelim. Bunun yanı sıra e, herhangi bir e, micro S D kart yuvası da yok. Zaten otuz iki gigabaytlık bir dahili bellek var ve fazlasıyla yetecektir bu sizlere. E, mikro sim kart yuvası var. iPhone dört, iPhone dört S, e, bunun yanı sıra Nokia'nın telefonlarında görmeye başladığımız bu e, mikro sim kart yuvasını şimdi de e, Sony Xperia S'te görüyoruz. E, bunu da söyleyebiliriz. E, aslında sadece mikro sim kart bulunuyorsa arkada niye Sony bunda bir yuva yapıp oraya yerleştirmedi? Bunu düşünmemek elde değil. E, çünkü arka kapak belli bir süre sonra e, oynamalara başlayabiliyor. Her e, kapaklı telefonun başına gelen olay Xperia S'in başına da geliyor. Birkaç e, sefer sonra bu kapağı çıkarıp açtıktan sonra e, oynamaya başladığını görebilirsiniz. Her neyse, devam edelim. Telefonun e, tasarımı devam edecek olursak Sony çizgisini fazlasıyla yansıtıyor. Üstte görmüş olduğunuz gibi bir Sony logosu var. Sanki e, bir Sony televizyona bakıyormuş hissine kapılabilirsiniz ilk başta. Bana öyle geldi her nedense. E, telefonun sol tarafında e, bir micro U S B portu var. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan e, cihazın şarj bağlantısı sağlanmakta. Bunun ise bilgisayar bağlantısı da buradan sağlanmakta. Cihazı hem buradan şarj ediyorsunuz. Kutusundan bir şarj adaptörü çıkıyor hem de bilgisayar bağlantısı sağlanıyor. Kapaklı bir yapı var ve kapağı kapatmak biraz zor gelebilir. E, bunu söyleyelim. E, sağ tarafa baktığımızda e, kamera tuşu yer almakta. Görmüş olduğunuz gibi hemen yukarı doğru ilerlediğimizde ses kademe tuşları var. Hemen yanda e, bir micro H D M I portu var görmüş olduğunuz gibi.
Bu da cihazın sağ tarafını oluşturmakta. Geçen yıl görmüş olduğumuz o küçük basması zor olan kamera tuşu bu yıl, e, biraz daha rahat basılabilen bir, e, seçenekle değiştirilmiş. Bunu memnun, bunu memnuniyetle karşıladığımızı söyleyebiliriz. E, devam ettiğimizde üst tarafta üç buçuk milimetrelik kulaklık jackı var. Onun yanında ise telefonu açma kapama tuşu yer almakta. Önde bir nokta üç megapiksellik yedi yüz yirmi p video kayıt yetenekli bir ön kamera var. Arkada ise on iki megapiksellik, e, kamera L E D flash yer almakta. Hemen onun yanında, L E D flash'ın yanında, e, hoparlör var. Hoparlörün yanında da ikinci bir mikrofon yer almakta. E, bunu da söyleyelim Sony Xperia S ile ilgili olarak. Sony Xperia S, e, Ice Cream Sandwich'in çoktan çıkmış olduğu bir ortamda, e, Gingerbread ile yüklü geldi. E, bunun üstünde, e, görmüş olduğunuz üzere yine, e, Sony'nin, e, iki bin on bir model Xperia'larında gördüğümüz kullanıcı arayüzü bulunmakta. E, bazı değişiklikler var tabi. Görmüş olduğunuz genel görünüm biraz daha değiştirilmiş. Genel bakışta, e, bileşenlerin, her bir ana ekrandaki bileşenlerin, e, bir bulut görünüm şeklini görebilirsiniz. Herhangi bir bileşene dokunduğunuzda o bileşenin bulunduğu sayfaya gidiyorsunuz. Buradan da gezintinizi göreceğiniz işlevi görebilirsiniz. beş farklı ana ekran var. E, bunları dilediğiniz şekilde doldurabilirsiniz. Ekrana parmağınızı basılı tuttuğunuzda karşınıza bileşen menüsü çıkacaktır. Devam edecek olursak yine alt bölümde, e, hızlı başlatma bölümleri bulunmakta. E, yine görmüş olduğunuz gibi sayfalı bir, e, menü yapısı, e, iki bin on bir model Xperia'lardan alıştığımız üzere yine karşımıza çıkmakta. Yine çeşitli, e, s-, uygulamalar önceden yüklü geliyor. F M Radyo yine mevcut. E, McAfee Security güvenlik yazılımı, NeoReader, Astro. Bunun yanı sıra Office Suite adı verilen bir ofis paketi var. E, bu telefon Turkcell, e, aracılığıyla satılmakta. Turkcell'in Nimbuzz, e, Turkcell Market, e, gibi uygulamaları da yüklü gelmekte telefonda. Google'un uygulamaları yine yüklü geliyor. Bunun yanı sıra WhatsApp Messenger var. Track I D adı verilen, e, çalan şarkıları bulmaya olanak sağlayan bir uygulamada yüklü gelmekte. Bu gibi uygulamalar, e, Sony Xperia S'de de yüklü gelmekte. Kullanıcı arayüzü açısından baktığımızda Sony Xperia S'in, e, pek bir farklılığının olmadığını söyleyebiliriz. E, tahmin ediyoruz Ice Cream Sandwich güncellemesi, e, iki bin on ikinin içi, ikinci çeyreğinde, yani içinde bulunduğumuz, e, çeyrekte bekleniyor. Haziran'da gelmesi muhtemel. Bu güncellemeyle birlikte telefon biraz daha fazla işlev kazanacak. Bunu söyleyebiliriz. Multimedya açısından, e, Sony Xperia S'in iyi olduğunu söyleyebiliriz. E, yedi yüz yirmi p videoları düzgün bir şekilde oynatıyor bu cihaz. Zaten içerisindeki bir buçuk, bir buçuk gigahertzlik, e, çift çekirdek Qualcomm Snapdragon ve Adreno iki yüz yirmi grafik işlemci bunu sağlayacak niteliktedir. bir gigabayt RAM var, e, Wi-Fi B G N desteği, Bluetooth desteği var, N F C özelliği var bunun yanı sıra, bunu da söyleyelim. E, kamera yine, e, önemli bir parçasını oluşturuyor telefonun. E, üç boyutlu kamera desteği de geçen yılın Xperia'larında gördüğüm, gördüğümüz gibi yine karşımızda, yine cihazı sağdan sola doğru E, sürükleyerek, e, döndürerek e, belli bir e, bölümün panoramik görüntüsünü yakalayabiliyorsunuz. üç boyutlu panoramik görüntüleri de e, bir H D M I kablosu yardımıyla e, televizyonda görüntülemeniz mümkün. E, bu panoramik e, üç boyutlu panorama görüntülerinin biraz daha e, düzgün hale getirildiğini, biraz daha e, performansın iyileştirildiğini söylemem gerek. E, bunu belirtelim. Bunun yanı sıra e, cihazda e, on iki megapiksellik kamera var ve on iki megapiksellik kameranın e, oldukça iyi fotoğraf e, çekim imkanı sunduğunu söyleyebiliriz. Oldukça e, keskin e, detayları fazlasıyla ortaya çıkaran e, bir deneyim sunmakta Sony Xperia S'in on iki megapiksellik kamerası. E, fotoğraf galeri uygulaması yardımıyla da bunları rahatlıkla gezebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu telefonla etkileyici görüntüler yakalamanız mümkün. E, kamera ile ilgili bir başka özelliği de bu esnada belirtelim. Görmüş olduğunuz gibi kamera tuşu, fotoğraf çekim tuşu. Eğer e, gördüğünüz bir an var ve bu anı hemen e, ölümsüzleştirmek istiyorsunuz, yapmanız gereken kamera tuşuna basılı tutmak. Evet, fotoğraf anında çekiliyor ve galeriye ekleniyor. Böyle e, bir hızlı başlatma modu var. Sony Xperia S'in kamerasının e, oldukça hayat kurtarıcı nitelikte olduğunu söyleyebiliriz e, bu özelliğin. Görmüş olduğunuz gibi cihazın kamera arayüzü biraz daha basitleştirilmiş. Daha önce kenardan ortaya doğru sürüklenen yapı kaldırılmış. Bunun yerine biraz daha sade bir yapı konmuş. Görüntü sabitleme özelliği var. Bunun yanı sıra ekrana dokunarak odaklama, ekrana dokunarak çekme özelliği var. Bunun yanı sıra cihaz bin seksen p H D video kaydı yapabiliyor. Bunu da belirtelim. Yani fotoğraf özellikleri oldukça güçlü bir telefon Sony Xperia S, bunu söylemek gerekiyor. Sony Xperia S'in bir özelliği de N F C desteğine sahip olması. N F C giderek yaygınlaşan bir özellik ve bu N F C desteği sayesinde de Sony Xperia S'i biraz daha işlevsel kullanmak mümkün. Ee, başka bir videoda Sony Xperia S'in N F C özelliklerine daha yakından değineceğiz. Bunu da belirtelim. Sony Xperia S ile ilgili aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ee, bu telefonla ilgili daha fazla detayı teknoblog nokta com'daki inceleme yazısında bulabilirsiniz.